Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni ünitemiz olan kimya ve elektrik ünitemizi işleyeceğiz. Bir başlangıç yapacağız. İlk konumuz da bizim redoks tepkimeleri olacak. İlk olarak redoks tepkimeleriyle başlayalım. Şimdi öncelikle bu ünitenin amacı ne? Bu ünitemizin amacı şudur arkadaşlar. Kimyasal yollardan elektrik enerjisi nasıl üretilir? Yani aslında biz birazcık bu konuya değineceğiz. Kimyasal tepkimeler sonucunda elektrik enerjisinin nasıl üretildiğini öğreneceğiz arkadaşlar. Bu günümüzde yaygın olarak aslında kullanıyoruz. Nedir bunlar? Örneğin piller. Pillerde kimyasal tepkime sonucunda arkadaşlar elektrik enerjisi üretilir ve bu olayların nasıl gerçekleştiğiyle alakalı bir bakış atacağız ünitemizde. Ve biz kimyasal tepkimelerden elektrik enerjisi ürettiğimiz bu tepkimelere redoks tepkimeleri diyoruz. İlk olarak bunları bir öğreneceğiz arkadaşlar. Ondan sonra pillere geçiş yapacağız. Redoks tepkimeleri indirgenme ve yükseltgenmenin bir arada gerçekleştiği tepkimelerdir arkadaşlar. Peki hocam indirgenme ne, yükseltgenme ne diyeceksiniz. Şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Yükseltgenme dediğimiz şey arkadaşlar elektron vermek demektir. Elektron vermek demektir arkadaşlar. Yükseltgenme dediğimiz olay. Peki nasıl olacak bu? Elektron vermek demek. Örneğin arkadaşlar magnezyum metalinin magnezyum artı 2 iyonuna dönüştüğü artı 2 mol elektron verdiği tepkimeler. Bakın burada magnezyum katısı ne yapıyor? Magnezyum artı 2 iyona dönüşüp 2 mol elektron veriyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde ne yapıyoruz? Bakın elektron açığa çıktığı için biz bunu ne diyeceğiz? Buradaki magnezyum katısı ne yapmıştır? Yükseltgenmiştir deriz arkadaşlar. Bu yükseltgenme tepkimesidir veya buradaki magnezyum katısına biz indirgen deriz. Yani ikisi de doğrudur. Tamam mı? Yükseltgenmiş ve indirgen. Bir de indirgenme tepkimeleri var. İndirgenme tepkimesi demek de elektron almak demektir arkadaşlar. Elektron almak demektir. Buradaki olayımız da şudur. Örneğin Sodyum artı 1 iyonu ne yapsın? 1 mol elektron alsın ve sodyum katısını oluştursun. Bakın elektron girenlerdeyse arkadaşlar bu indirgeniyor. İndirgenme tepkimesi demektir. Ve burada indirgenen ne? Sodyum iyonudur. Sodyum iyonu ne yapmış? İndirgenmiş veya yükseltgendir arkadaşlar. İki isim de kullanılabilir. İşte biz bu yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerinin ikisinin bir arada, yani aynı anda gerçekleştiği tepkimelere redoks tepkimeleri adını veriyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım devam edelim. Şimdi biz redoks tepkimelerinde yani görürken bize verilen tepkimedeki elementlerin yükseltgenme basamaklarını bulmayı biliyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Biz bu konuyu modern atom teorisinin son konusudur. Yani 11. sınıfta modern atom teorisi konusunun arkadaşlar ünitesinin, modern atom teorisinin ünitesinin atomu kuantum modeli diye de geçer. Onun son konusu elementlerin yükseltgenme basamaklarının bulunması konusunu burada da kullanacağız. Onları sizin de yapıyor olmanız lazımdı. Şimdi böyle bir sorumuz var. Elementin yükseltgenme basamağı kaçtır diyor. Ama ben şöyle gene bir kısa bir hatırlatayım nasıl yaptığımızı şuraya. Biz şunları diyorduk. 1A grubu elementleri arkadaşlar. Neydi? Hidrojen, lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum, fransiyum. Bu metallerimizin hepsi artı bir iyon yükü alır arkadaşlar. Evet, biz buradaki iyon yüklerine ne diyoruz? Yükseltgenme basamağı diyoruz. Burada hidrojen artı 1 de olabilir, eksi 1 de olabilir arkadaşlar. Bakın buradaki hidrojen artı 1 de olabilir, eksi 1 de olabilir. Bu bizim için önemli. Bunun kuralını vereceğim ama burada elementlerin şuradaki iyon yüklerini biz diğer adıyla yükseltgenme basamağı diyoruz. 2A grubu metallerimize bakalım. Berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum ve bunların kodlamaları da var. Onları da verelim. Haydarpaşa Lisesi'nin namı diğer kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı arkadaşlar. Bunun da kodlaması Beymen mağazasında caka satarken babama rastladım. Baryum arkadaşlar. Rastladım şeklinde kodlayabilirsiniz. Bunların hepsi de artı 2 yükseltgenme basamağına sahiptirler. Yani artı 2 iyon yükünü alırlar arkadaşlar.
3A grubundan alüminyumu bilmekte fayda var. Her zaman artı 3 iyon yükünü alırlar. 7A grubundan flor var. Eksi 1 alırlar. Onun dışında arkadaşlar 6A grubunda bunlar her zaman böyle sabit değişmez. Oksijen var. Oksijen her zaman değil ama bileşiklerinin %90'ında arkadaşlar eksi 2 alır diyebilirsiniz. Bir de hidrojenin durumundan bahsedelim. Eğer hidrojenin yanına arkadaşlar, yani bileşikte hidrojenin yanına ametal elementi geliyorsa, hidrojen yanına ametal elementi geliyorsa hidrojen artı 1 yükseltgenme basamağını yani iyon yükünü alır. Eğer hidrojenin yanına bileşikte element olarak metal geliyorsa eksi 1 iyon yükünü alır arkadaşlar. Tamam. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzu çözelim. Bize bakın bileşiğindeki Y elementinin yükseltgenme basamağı kaçtır demiş. Hemen şuradan bir inceleyelim bakalım. Şimdi arkadaşlar X 19'muş. Şuradan çıkaracağız. Bunu orbitallerden de bulabilirsiniz. 1s 2s2 yaparak da iyon yükünü bulabilirsiniz. Veya TYT'den öğrendiğimiz şekilde de yapabilirsiniz. 2, 8, 8, 1. Nedir bu? Çizgiler periyodu veriyordu. 4. periyot 1A grubudur. 1A grubunda ve 4. periyotta arkadaşlar bulunan elementimiz her zaman artı 1 iyon yükünü alır. Demek ki oksijen, ya X daha doğrusu artı 1 iyon yükünü alacak. Sonra buraya artı 1 yazıyorsunuz. Araya artı koyuyorsunuz. Bize Y elementin yükseltgeme basamağını soruyor. Bilmiyoruz. A olsun. Araya bir daha artı koyuyorsun. Oksijen yükseltgenme basamağı kaçtı? %90'da hep eksi 2 idi. Eksi 2 diyorsun. Çarpı 4 tane olduğu için 4 ile çarpıyorsun. Ve bileşiğin sağ üzerine herhangi bir şey yazmıyorsa 0 eşitliyorsun. Eğer herhangi bir şey yazıyorsa o sayıyı eşitliyordun. Hatırla bunları. A buradan ne çıkar arkadaşlar?
Artı 7 çıkar yükseltgenme basamağı. Yani Y'nin yükseltgenme basamağı kaçmış? Artı 7'ymiş. İşte bu şekilde ne yapacaksınız arkadaşlar? Şurada da verdiğim kuralları uygulayarak elementlerin yükseltgenme basamaklarını bulabiliyor olmanız gerekiyor. Daha öncesinde de öğrendiğimiz gibi. Yani misal bir örnek daha yaparsak, hani ya çokluk olsun açısından söylüyorum. H2SO4 olsun mesela bu. Arkadaşlar. Bakın burada hidrojenin yanında ne var? Kükürt var. S kükürt. Kükürt bir ametaldir. O zaman hidrojenin yanına ametal gelirse hidrojen ne değerlik alıyormuş? Artı 1 alıyormuş. Artı 1 yazıyorsun. 2 tane olduğu için çarpı 2 diyorsun. Araya artı koyuyorsun. Kükürtün yükseltgenme basamağı X. Araya bir daha artı. Oksijen yükseltgenme basamağı kaç? Eksi 2. O zaman eksi 2 çarpı şeyi kaç? 4. O da eşittir arkadaşlar neye? 0'a. Eksi 8. X buradan ne gelir? Artı 6 gelir arkadaşlar yükseltgenme basamağı. İşte bu şekilde ne yapıyoruz? Elementlerin yükseltgenme basamaklarını buluyoruz arkadaşlar. Evet, misal yukarıdaki tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Doğrudur diye sormuşuz. Evet, H2O2 hidrojen peroksit olarak adlandırılır. Doğrudur arkadaşlar. Hidrojen yanına oksijen gelmiş. Oksijen bir ametaldir. O zaman hidrojen artı 1 olur. 2 çarpı artı 1 artı 2. 0 eşitlemek istiyorduk. O zaman oksijenin buradaki yükseltgenme basamağı eksi 1'dir arkadaşlar. Oksijen eksi 2 değerlik alıyorsa oksit diye okunur. Eğer oksijen eksi 1 değerlik alıyorsa peroksit diye okunur arkadaşlar. Bunları bileceğiz. Tamam, yani bu doğru bir ifade. Redoks tepkimesidir demiş. Bakın tek tek bulacağız. Artı 1, eksi 1 az önce bulduk. Bak artı 1, 2 çarpı artı 1 artı 2. O zaman burada oksijen eksi 2 alacak. Burada da oksijen arkadaşlar element halindedir. Ve maddelerin element halindeki maddelerin yükseltgenme basamakları 0 kabul edilir. Tamam mı? Bunları bileceğiz. Şimdi bakalım. Bak. Eksi 1'den nereye gitmiş şurada arkadaşlar? Eksi 2'ye gitmiş oksijen. Yani oksijen ne olmuş? Eksi 1'den 1 mol elektron alıp oksijen eksi 2'ye gitmiş. Elektron girenlerde elektron aldığı için bu ne tepkimesidir? İndirgenme tepkimesidir arkadaşlar.
İndirgenme tepkimesidir. Öyleyse buraya artı 1 mol elektron yazıp yanına indirgenme tepkimesi yazabiliriz. Şimdi bakalım aynı şekilde oksijen eksi 1'den bir de şuraya dikkat edin, nereye gitmiş? Sıfıra. Yani oksijen eksi 1'den ne olmuş? O2 haline gitmiş. Sıfıra gitmiş, elementer haline ve arkadaşlar elektron vermiş. Bakın elektron verdiği için de ne diyeceğiz arkadaşlar biz bunlara? Elektron verdiği için yükseltgenme tepkimesi diyeceğiz. O zaman buradan buraya da bir yükseltgenme tepkimesi var. Bak bir indirgenme, bir yükseltgenme, gördün mü? İkisi de aynı anda bir tepkimede gerçekleşti. İşte biz böyle tepkimelere ne diyoruz? Redoks tepkimeleri diyoruz arkadaşlar. Daha da çok yapacağız örnek. H2O2 hem indirgen hem yükseltgen özellik göstermiştir. Doğrudur. Yani burada elektron almış bakın H2O2 indirgenme tepkimesi. Yani biz bunu ne diyorduk? Diğer adıyla yükseltgen zıttı gibi düşün. Bu da yükseltgenme tepkimesiydi. Diğer adı neydi? İndirgen arkadaşlar. Tamam. O zaman hem yükseltgen hem indirgen özellik gösterir. Bu da doğrudur. Evet, cevabımız ne oldu? 1, 2, 3 oldu arkadaşlar. Evet, şimdi geldik redoks tepkimelerinin denkleştirilmesine. Şimdi redoks tepkimelerinin denkleştirilmesi arkadaşlar eskiden 3 tür oluyordu. Bir nötr ortamda denkleştirme, bir asidik ortamda denkleştirme, bir de bazik ortamda denkleştirme var. Ama bu asidik ve bazik ortamda denkleştirme müfredatımızda yok. Çıkarıldı. Sadece nötr ortamda denkleştirme var ve biz sorularımızı ona göre yapacağız. Bu bir. İkincisi de şudur arkadaşlar. Redoks tepkimelerini denkleştirirken tabii ki de bazı kurallarımız var. Bunları bilmemiz gereken kurallarımız var. Bir de bunların birden fazla çözüm yolu var arkadaşlar. Yani kitaplarda yarı tepkime yöntemi genelde kendi bu konu anlatım kitaplarımızda yarı tepkime yöntemiyle sorular çözülüyor. İşte bazı öğretmen arkadaşlarım başka tarzdan soruları çözüyorlar. Benim soru çözümüm biraz daha farklı olacak. Ben kendi yine çözümümü kullanacağım burada. Yarı tepkime yöntemini kullanmayacağım. Aslında onunla ilgili de kullanabilirim de. Genellikle bir örnekte kullanabilirim. İlk örnek hani göstermek amaçlı ama genellikle soruları ben farklı yöntemden çözüyorum. En azından daha hızlı oluyor. Yani soruyu hızlı çözmek açısından bu yöntemle çözeceğim. Şimdi bu arkadaşlar ilk olarak bir yarı tepkime yöntemiyle çözelim sorumuzu.
Yarı tepkime yöntemi. Daha sonrasında bu yöntemi kullanmayacağım ama bunu kitaplarda böyle kullanıldığı için hani kitaplardan da konu anlatım çalışıyorsanız en azından orada bu ne? Yabancı çekmeyin diye burada ben bir kere de bir anlatayım. Şudur arkadaşlar. Bu bir redoks tepkimesidir. Redoks tepkime denkleştirirken ilk şartımız şudur. 1. Yazın hemen dikkat et, aklına yaz, unutma. Elementlerin tek tek yükseltgenme basamakları bulunur. Şimdi burada karbon 0. Çünkü neden? Karbon burada element haldedir arkadaşlar. Onun için iyon yükü 0'dır. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, eksi 8, şurası artı 6'dır arkadaşlar. Eksi 2, 2 çarpı eksi 2, eksi 4. Burası artı 4 arkadaşlar. Eksi 2 çarpı 2 burası da artı 4. Bu da eksi 2'ye yine artı 1. Şimdi bakın dikkat edin. Bundan sonra şunu yapacaksınız. Elementlere bakıp iyon yükü değişen elementleri bulacaksınız. Örneğin karbonların değişiyor. Karbon sıfırdan arkadaşlar nereye gidiyor? Karbon artı 4'e gitmiş. Yani bu ne demek? 4 mol elektron vermiş. Yani bu yükseltgenme tepkimesidir arkadaşlar. İkinci yolumuz, devam ediyorum. Bakın bir de burada değişen ne? Kükürt. Dikkat edin. Oksijen ve hidrojenin iyon yükleri yani yükseltgenme basamakları değişmiyor arkadaşlar. Kükürde bakıyoruz. Kükürt buradan artı 6'dan artı 4'e gitmiş. Yani kükürt artı 6'dan 2 mol elektron alıp ne yapmış? Kükürt artı 4'e gitmiş. Bu şekilde elementlerin aldığı ve verdiği elektron sayılarını buluyorsunuz. Burada da elektron aldığı için buna da indirgenme tepkimesi diyoruz. İkinci aşamamız şudur arkadaşlar. Alınan verilen elektron sayıları birbirine eşitlenir. Burada vermiş, burada almış. O zaman bunu 2 ile çarpacaksın. Bunu 1 ile çarpacaksın. Tamam mı? Sonra 2 ile çarptığım zaman 2 kere 2 bakın burası 4 olur. Yani bizim <clears throat> burada karbonu 1 ile çarptığın için karbonun başına 1 yazıyorsun. Farklı bir sayıyla çarpsaydın onu yazacaktın. Burada her iki karbonun başına 1 yazıyorsun. Kükürtleri 2 ile çarptığın için ne yapacaksın? Kükürt gördüğün yere 2 yazacaksın. Bak hangi sayıyla çarptıysan o sayıları oradaki bileşiklerin başına yazıyorsun. En son o suyu denkleştiriyorsun. 2 kere 2 4 hidrojen. O zaman bunun başına da 2 yazıyorsun. Zaten oksijenlerin de denk olduğunu görebilirsin. Yine bir teyit edelim. 2 kere 4 8. 2 kere 2 4 6 8. Bakın oksijenlerimiz de denk oldu. İşte bu yöntem yarı tepkime yöntemi arkadaşlar.
Yükseltgenme yarı tepkimesi ve indirgenme yarı tepkimeleri de bu şekildedir. Ve bunların ikisinin birleşimi redoks tepkimesini verir ve denkleştirme yaparsınız arkadaşlar. Bu yöntemle sorularını yine hepsini gereğini çözebilirsiniz. Ben biraz daha hızlı ve pratik olması açısından direkt oklar üzerinden hızlıca gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Burada yine elementlerin yükseltgenme basamaklarını bulacaksınız. Burada bakır 0. Sonra şurada bakır bakın kök. Komşunun altına çaprazlanmış 2 gelmiş. Demek ki burada bakır artı 2'dir diyeceksiniz iyon yükü. Arkadaşlar hidrojen artı 1. Oksijen eksi 2. Eksi 6. Burası artı 5'tir arkadaşlar. Burada NO3 bir köktür. Yani eksi 6. Burası artı 5 olacak. Oksijen eksi 2'dir. Çünkü NO3 bir köktür arkadaşlar. Eksi 1 köküdür. İçeriye eksi 1 eşleyeceksiniz. Tamam mı? Köklerde yükseltgenme basamağı bulma yolu bu şekildedir. Sonra burada eksi 2 artı 2 oldu. Eksi 2 artı 1. Bakın hepsini tek tek yükseltgenme basamaklarını bulduk. Şimdi bakıra bakıyorum. Dikkat edin burada bakır sıfırdan artı 2'ye gitmiş. Fark ettiniz mi? Sıfırdan artı 2'ye gitmiş bakır. Dikkat edin. O zaman bu ne demek? Yani 2 mol elektron vermiş arkadaşlar. Elektron vermiş. Eksi 2, 2 mol yazdım. Sonra dikkat edin azotlara bakıyorum. Azotlarımız burada artı 5'ten kaça gitmiş? Azot değişmiş. Artı 2'ye. Yani bu da 3 mol elektron almış arkadaşlar. Şimdi biz elektron verdikçe artı yük sayımız artar. Bakın sıfırdan artı 2'ye. Elektron alırsanız artı yük sayınız azalır. Çünkü elektron eksi yüklü bir şeydir. Eksi yük alırsan artı yük azalır. Tamam mı? Artı 5'ten artı 2'ye gitmiş. 3 mol elektron almış. Alınan verilen elektron sayısını buldun hemen hızlıca. Bak üstte yaptığın gibi. Şimdi bunları birbirine eşleyeceksin. Öyle ne yapacağız? Bunu 2 ile üstü de 3 ile çarpacaksın. Arkadaşlar şimdi dikkat edelim. Dedik ki 3 ile çarptığımız için bakıra dikkat et. Bak bakır 3 ile çarptığın için ikisinin de başına 3 yazıyorsun. Şimdi bunu da 2 ile çarptığın için her iki uca 2 yazıyorsun. Normalde kural bu. Ama burada farklı bir durum var arkadaşlar. Bu durumun adı ne? Parçalanma. Dikkat edin. Bu tepkimeye biz parçalanma tepkimesi diyoruz. Parçalanma tepkimesi ne demek? Bak girenlerde bir tane azot elementi var. Ürünlerde iki tane azot elementi var. Yani azot element iki farklı bileşiğe ne yapmış? Parçalanmış. Böyle durumlarda arkadaşlar Ne yapacaksınız? Şunu yapacaksınız. Kural şudur. Buradaki 2'yi her iki uca değil, sadece ürünlere yazacaksın 2'ye. Bak ürünlere yazacaksın. Girenlere yazmayacaksın. Parçalanmada şunu yapacaksın. 3 kere 2 6 azot. 2 azot da buradan geliyor 8 azot. Ürünleri toplayıp en son toplamı ne kadarsa 8 azotu buraya yazıyoruz. Ondan sonra suyu eşitliyorsun. 8 hidrojen. Evet, o zaman suyun da katsayısı kaç olacak? 4 olacak ki 4 kere 2 8 hidrojen olsun arkadaşlar. Yani şöyle bir toparlarsak, alınan verilen elektron sayısını eşitlerken çarptığınız sayıları her iki uçtaki bileşiklere yazılıyor. Normalde kuralımız bu. Yani bileşiklerin %90'ında, soruların %90'ında hep böyle gelir. Ama bazen karşınıza bu parçalanma da gelebilir arkadaşlar. İki farklı elemente bileşik, iki farklı bileşiğe parçalanmış. Bakın element oluşturmuş azot elementi. Böyle durumlarda ürünleri yazıp, parçalanan element ürünlerini yazıp hepsini toplayıp toplam kaç azot varsa ona göre tekrardan girenlere azotun sayısını yazacaksın benim arkadaşım. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Şimdi PbS artı HNO3, PbNO3 4 artı SO2 artı NO2 artı H2O şeklinde arkadaşlar. Şöyle üçüncü bir örneğimiz daha var. Kurşun 2 sülfür, nitrik asit, kezzap, kurşun 4 nitrat, kükürt dioksit, azot dioksit ve su oluşmuş bir tepkimemiz var arkadaşlar. Yine bu tepkimemizi denkleştireceğiz. Bu tepkimemizi denkleştirdikten sonra arkadaşlar dersi bitireceğim. Bir sonraki dersimizde aktiflik konusuyla devam edeceğiz. Şimdi bakalım. Burada kükürt eksi 2'dir. Kurşun artı 2'dir öyleyse. Oksijen eksi 2, eksi 6, bu artı 1. O zaman burası artı 5 azot. Bak kurşun çaprazlanmış, komşunun altına 4 gelmiş. O zaman kurşun artı 4. Nitrat eksi 2, eksi 6, artı 5'ti. Kök de az önce yapmıştık. Arkadaşlar burada oksijenimiz eksi 2, eksi 4, artı 4. 2 çarpı eksi 2, eksi 4. O zaman burası artı 4 olacak. 0 eşitliyorsun. Kural. Eksi 2, 2 çarpı eksi 2, eksi 4. Burası da artı 4. Eksi 2 artı 1. Şimdi burayı incelediğimiz zaman arkadaşlar buradaki olayımıza bakalım. Tek tek bulduk. Şimdi alınan verilen elektron sayılarına bakalım. Kurşuna bakıyorum. Dikkat et. Kurşuna bakıyorum. <clears throat> Evet, kurşunu incelediğim zaman arkadaşlar kurşun artı 2'den artı 4'e gitmiş. Yani 2 mol elektron vermiş. Onun için eksi 2 mol elektron yazıyorsun. 2 mol elektron vermiş arkadaşlar. Onun dışında kükürdüm var burada, bakın kükürdüm. Eksi 2'den artı 4'e gitmiş. Dikkat edin. Hatta şunu şöyle Bakın kükürt eksi 2'den artı 4'e gitmiş. Yani kükürdümüz de eksi 2'den artı 4'e gittiğine göre bu da 6 mol elektron vermiş. Yani totalde bizim kaç mol elektron vermiş olduk totalde? 8 mol elektron ne yapmış olduk arkadaşlar? Vermiş olduk. Bakın şimdi fark ettiyseniz burada bu sefer yükseltgenme tepkimesi 2 tane var yükseltgenme tepkimesi. Şunu yapacaksınız. Böyle durumlarda toplam 2 tane tepkime yazdın. Toplayacaksın. Ne kadar elektron verdin? 8 mol. Sonra alınana bakıyorum. Azot artı 5'ten artı 4'e gitmiş. Yani o da 1 mol elektron almış. Bakın indirgenme tepkimesi bir tane, yükseltgenme tepkimesi 2 tane oldu redoksta. Olabilir. Biz önceki iki örneğimizde hep bir indirgenme bir yükseltgenme oldu. Ama bu sorumuzda iki yükseltgenme oldu. Bir indirgenme tepkimesi oldu arkadaşlar. Tamam. Elektron vermek demek yükseltgenme tepkimesi demektir. Elektron almak demek de indirgenme tepkimesi demektir. Şimdi burayı inceleyeceğiz. Buralara bakacağız. Yine ne yapıyoruz? Alınan verilen elektron sayısını yazıyorsun. Bunu 1 ile çarpacağım. Bunu 8 ile. Şimdi burada kurşun 1, kurşun 1 tane, kükürt 1 tane, kükürt 1 tane. O zaman bunların hepsinin başına 1 ile çarptığım için 1 yazıyorum arkadaşlar. Ama dikkat et, azot elementi bir burada var, bir de burada var. Yani parçalanma dediğimiz olay var. O zaman 8'i sadece ürünlere yazıyorsun. Sonra ürünleri topla. 8 azot, 4 azot burada var, 12 azot. O zaman ondan sonra bunun başına 12 yazacaksın ki 12 azot olsun. En sonda suyu denkleştiriyorsun. 12 hidrojen var girenlerde. O zaman buradan 12 hidrojen olabilmesi için bunu 6 ile çarpman gerekiyor ki ne olsun arkadaşlar? 6 kere 2 12 hidrojen olsun. Sayabilirsiniz. Oksijenler de denk çıkıyor. İşte bu şekilde ne yapıyoruz? Redoks tepkimelerini nötr ortamda denkleştiriyoruz. İlk yaptığım örnekte size yarı tepkime yöntemini gösterdim. Kitaplarda çünkü öyle anlattığı için hani ne bu diye kitaptan çalışırsanız arkadaşlar yabancılık çekmeyin. Yani son iki örneği de kendi tarzımla çözdüm. Böyle daha hızlı olduğunu düşünüyorum ve daha iyi anlaşıldığını, kafamızın karışmadan daha iyi yaptığımıza inandığım için bu şekilde sizlere anlattım arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.